Protokol, çok değerli musiki sever misafirlerimiz, bu akşam Şef Murat Büyükkaya yönetiminde çalışmalarını sürdüren Kocaeli Büyükşehir Musiki Derneğimizin güz dönemi konseri için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. beş Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi yılında kurulan Kocaeli Büyükşehir Musiki Derneği'nin bu yıl yaz döneminde yetmiş beşinci yıla özel ilk konserimizi vermiş, siz değerli dinleyicilerimizle bir araya gelmiştik. Bu akşam vereceğimiz konserimizde de üç çeyrek asırı tamamlayacak olmanın gururu ve sevinci içindeyiz. Bizlere bu sevinci yaşatan, bugüne değin derneğimizde emeği geçen çok kıymetli dernek başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, koro şeflerimize müteşekkiriz. Bu vesileyle aramızdan ayrılmış olanları ise rahmet ve saygıyla anıyoruz. Yıllardır kalitesinden ödün vermeden çalışmalarını sürdüren derneğimizin iki bin dört yılından bu yana dernek başkanlığını sürdüren Sayın Hasan Vehbi Hopalı'ya huzurlarınızda teşekkürlerimizi sunarız. Kendisini duygu ve düşüncelerini dinlemek üzere sahneye davet etmek isterim. Alkışlarınızla.
İyi akşamlar efendim. Sayın Protokol, basının değerli temsilcileri ve çok kıymetli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu akşam izleyeceğimiz dernek, Türkiye'de Üsküdar Musiki Derneği'nden sonra en uzun soluklu yetmiş beş yılını tamamlamış ve hiç inkıtaya uğramamış bir Türk sanat müziği korosu. Bazı illere gidiyorum, beş yıllık, on yıllık dernekleri var. Yere yama koymuyorlar, övünüyorlar, dövünüyorlar, işte e, bir sürü övgüler yağdırıyorlar. Bizim övgüye ihtiyacımız yok, biz zaten rüştümüzü ispat ettik. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Ben bu derneğin on dokuz yıllık başkanlığını yapıyorum ve çok gururluyum. Böyle bir dernekte başkan olmak hakikaten beni çok gururlandırıyor. Ee, yönetime geldiğimizden beri, yönetime geldiğimizden bugüne kadar e, birçok eksiklerimiz vardı. Onları tamamladık. Birinci planda arşivimizi, yeni bir arşiv komitesi organize ettik. on kişilik bir ekip. Adnan Avcı Bey e, bu işin e, başında. beş yıllık bir çalışmayla arşivimizi tamamladılar. Son beş yıllık içinde de bir albüm çalışması içine girdik. Onu da basına verdik. Bize bu konuda Büyükşehir Belediyesi'nin çok büyük katkısı oldu. Onlar sayesinde e, kısmet olursa önümüzdeki hafta içinde albümümüzü alacağız. Yine bana göre en büyük eksiklik yetmiş beş yıllık bir derneğin bir altyapısı yoktu.
Öyle bir altyapı yap-, yaptık ki derneğimizin yine altyapı hocası, solfej ve not hocası, emekli müzik öğretmeni Özen Şekercioğlu'na buradan çok teşekkür ediyorum. Büyük katkıları oldu bize. elli iki kişilik bir çocuk korosu kurduk. Spor kulüplerinde bile böyle. Altyapın yoksa zaten yükselme şansın yok. İnşallah bundan sonra daha da ileri gideceğiz. Bu kurmuş olduğumuz çocuk korosu solfej, nota biliyor. Ve birçoğu da enstrüman çalıyor. Çoğu piyano olmak üzere. İlk konserimizi bu sene verdik. Ve çok başarılı geçti. Öyle ki gözlerim yaşardı, çok gururlandım. Niçin? O küçücük çocuklarımız Dede Efendi'nin eserini okudular. Ve hiç eksiksiz. Fevkalade gururlandım. Ve bu derneğin daha da ileri gideceğine o zaman inandım. Kısmet olursa önümüzdeki yıl yüzüncü senemizde e, Sayın Valimizle de görüştük. Çok güzel bir çocuk korosu konseri yine vereceğiz. Hepinizi inşallah orada görmek istiyorum. Ben sözü fazla uzatmadan hepinize iyi seyirler diliyorum. Tekrar ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun, var olun.
Evet, koro biz olmaktır. Bizler toplandık, bir bütünün parçaları olduk. Sizlere nacizane bu akşam ikram edeceğimiz tek şey, Türk sanat müziğimizin bizi alıp götüren eşsiz nameleri olacak. Ama eminim ki bu nameler ile her biriniz aslında farklı farklı yerlere, farklı farklı semtlere yolculuk yapacaksınız. Temennimiz ise buradan ayrıldığınızda hoş bir sada kalmasıdır yüreklerinizde. Şimdi alkışlarınız eşliğinde Kocaeli Büyükşehir Musiki Derneği'nin çok değerli saz sanatçılarını sahneye davet etmek istiyorum. Ve yine alkışlarınızla hepsi birbirinden değerli koristlerimizi sahneye davet ediyorum.
Evet, alkışlarımız koromuz için. Koro şefimizi sahneye davet etmeden önce müsaadelerinizle kısaca kendisinin müzikal geçmişinden bahsetmek isterim. bin dokuz yüz yetmiş altı Sakarya doğumlu, cellist, müzik öğretmeni. Türk Sanat Müziği Koro Şefi. Murat Büyükkaya musiki eğitimine bin dokuz yüz doksan beş yılında Pendik Musiki Derneği'nde başlamıştır. iki bin üç yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Temel Bilimler Bölümünden mezun olmuştur. Nevzat Atlı, Alaaddin Yavaşça, Selahattin İçli, Erol Sayan, Çetin Körükçü gibi değerli hocalarla çalışma fırsatı bulmuştur. Halen Pendik Musiki Derneği, Bülent Türkeli Anadolu Musiki Derneği, Friterm A Ş, Narsiti, Fuaye, Yapı Kredi Emekliler Derneği, Tuzla Sosyal Yardımlaşma Derneği ve Kocaeli Musiki Derneği'nde koroları çalıştırmaktadır. Aynı zamanda saz sanatçısı olan Murat Büyükkaya, iki bin yedi senesinden itibaren Maltepe Musiki Eğitim Vakfı'nda violonsel bölümü hocası olarak görev yapmaktadır. iki bin iki iki bin dört yılları arasında burada Kocaeli Musiki Derneği'nde yapmış olduğu şefliğine iki bin on sekiz yılında tekrar başlamış ve halen devam etmektedir. Ve şimdi alkışlarınızla çok değerli koro şefimiz Murat Büyükkaya. Konserimiz ilk bölümde Kürdili Hicazkar, ikinci bölümde ise Hicaz eserlerden oluşacak. İlk olarak Tamburi Cemil Efendi'den Kürdili Hicazkar Peşrev ve hemen ardından koromuzdan bestesi Hacı Arif Bey'e, güftesi Şeyh, Şeyh Galip Dede'ye ait olan bir eser geliyor. Geçti zahmı tiri hicrin, ta dili naşadıma. Merhamet et ey gamze-i cadu, yetiş imdadıma. Öyle bihuş eyledin azar ile kimtabımı, gelmez oldu bir dahi lütfu kelamın yadıma. Meclisi ehli suhende yek kalemdir bu gazel. Esada söz var mı hüsnü tabı istidadıma? Koromuz sizlerle.